Berkay, sağlıklı mutlulukları sana.
İyi ki doğdun Berkay.
İyi ki doğdun Berkay.
Teşekkürler.
Oley. Mutlu yılların olsun Berkaycığım.
Mutlu yılların olsun annem.
Nice mutlu, huzurlu, sağlıklı nice yılların olsun Berkay. İyi ki doğdun.
Teşekkür ederiz. Toroslar Belediye Başkanımız Atsız Afşin'e teşekkürlerimi sunuyorum.
Her şey için teşekkürler. İyi ki geldiniz. 5 dakika durun, beraber yiyelim.
Teşekkür ederiz. Afiyet olsun. Senin için getirdik biz. Sen doya doya ye, olur mu?
Olur.
Biz söz verdik ona. Yasaklar bitince onu istediği yere götüreceğiz inşallah.
Evet. Evet.
Atsız Afşin Başkanımızdan çok teşekkür ediyorum.